Mesnevi Habbe 53 Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın İ'caz ve belagatına dair lemat namındaki eserimde izah edilen bazı lemaları dinleyeceksin. Bütün zaman ve mekanlarda gelip geçen insanlara tevcih-i kelam ettiği halde suhulet-i beyandan dolayı sanki muhatap birdir. Kur'an, Peygamber Efendimiz'e, ashab-ı kirama, müçtehitlere, mücedditlere, farklı ilim dallarında mütehassıs olan alimlere, evliyalara, asfiyalara hitap ettiği halde sanki muhatap birdir. Bir fenni bilgiyi, mesela matematik ilmini ilk öğretim öğrencisinden üniversite öğrencisine ta bu dalda doktora yapmış kişilere kadar birbirinden çok uzak gruplara birlikte anlatmak mümkün değildir. Bir grubun anlayabildiğini ondan bir aşağıdaki grup anlayamaz. Güneşin farklı aynalarda olanların kabiliyetine göre tecelli etmesi bu hakikate güzel bir misaldir. Aynı güneş aya da, denize de, bir çiçeğe de, insanın gözüne de birlikte hitap etmekte. Bunların her biri onun ışığından kendi kabiliyetine göre istifade etmektedir. Kur'an'dan fen sahasında baş döndürücü gelişmelere imza atan bilim adamları gibi avamdan bir insan da feyiz almaktadır. Kur'an'ın nazil olmasındaki gaye nedir? Allah'ı tanıttırmak, insanın vazifelerini insana öğrettirmektir. Kur'an'ın vazife-i asliyesi daire-i rububiyetin kemalat ve şuunatını, daire-i ubudiyetin vezaif ve ahvalini ta'lim etmektir. İrşadın gayelerine isal için tekrarları tahkik ve takriri ifade eder. Ma'haza tekrarları halel vermez, İadesi zevki izal etmez, tekerrür ettikçe mis gibi kokar. Bunun tesis olduğu belirtilir. Akıllara, kalplere iyice yerleştirmektir. Bir bina kurmak için isteyen kişinin duvarları sıra sıra örmesi nasıl gereksiz bir tekrar sayılmazsa, iman ve Kur'an hakikatlerinin akıllara, kalplere, bütün latifelere yerleştirmek için yapılan tekrarlar da hikmetsiz sayılmazlar. Hepsi birer tesistir. Kur'an kalplere kuvvet ve gıdadır, ruhlara şifadır. Gıdanın tekrarı kuvveti artırır. Tekrar etmekle daha meluf ve menus olduğundan lezzeti artar. İnsan maddi hayatında her anda havaya, her vakit suya, her zaman, her gün gıdaya, her hafta ziyaya muhtaçtır. Bunların tekerrürü haddi zatında tekerrür olmayıp ihtiyaçların tekerrürü içindir. Kezalik insan hayat-ı ruhiyesi cihetiyle Kur'an'da zikredilen bütün nevilere muhtaçtır. Bazı nevilere her anda muhtaçtır. Hüvallah gibi, çünkü ruh bunun ile nefes alıyor. Bazı nevilere her vakit, bazılarına her zaman muhtaçtır. İşte hayatı kalbiyenin ihtiyaçlarına binaen Kur'an tekrarlar yapıyor. Mesela Bismillah havai nesimi gibi kalbi ve ruhu tatmin ettiğinden kesreti ihtiyaca binaen Kur'an'da çok tekrar edilmiştir. Hayatı kalbiyenin ihtiyaçlarına binaen Kur'an tekrarlar yapıyor. Bedenimizin ihtiyaçları için nefes aldığımız, su içtiğimiz, yemek yiyip güneş ışığından faydalandığımız gibi kalbimizin, aklımızın, sair bütün latifelerimizin de manevi gıdalarını almaları gerekmektedir. Bu gıdaların başta geleni iman ve marifettir. Bazı nevilere her anda muhtaçtır. Hüvallah gibi, çünkü ruh Bunun ile nefes alıyor. Ruh bunun ile nefes alıyor. Kalplerin ancak Allah'ı anmakla tatmin olduğu beyan edilir ayette. İnsan her an sonsuz denecek kadar çok maddi ve manevi nimetlerle beslendiği için onun en büyük görevi ve en temel manevi gıdası her an Rabbini hatırlamasıdır. Bu hatırlama günde 5 defa farz kılınmıştır. Bunu artırmanın yolu nafile ibadetleri artırmakla olur. Ancak toplum hayatı içinde bize yüklenen çeşitli mükellefiyetler böyle sürekli bir hatırlamaya imkan vermez. Mesela bir şeyi satın aldın, icap ve kabul-i şer'iyeyi tatbik ettiğin dakikada o adi alışverişin bir ibadet hükmünü alır. O tahatturu hükmü şer'i bir tasavvur vahiy verir. O dahi şari düşünmekle bir teveccüh-ü ilahi verir. O dahi bir huzur verir. Kıssa-i Musa gibi bazı hadisat-ı cüz'iyenin tekrarı o hadisenin büyük bir düsturu tazammun ettiğine işarettir. Kur'an zikir, dua ve davet kitabıdır. Kur'an müessistir. Bir dini mübinin esasıdır. Müessise tespit etmek için tekrar lazımdır. Namazın içinde çok tekrarlar vardır. Fatiha ve namazın sonunda tesbih, hamd ve tekbir cümleleri 33'er defa tekrar edilir. İbadet binası inşa edilir, yükselmekte, kemale ermektedir. İtirazcıların vehimlerine esas alınsa, namazın sadece bir rekatında Fatiha okumak, sadece namaza başlarken tekbir getirmek, namaz sonunda tesbihat yapmak, birer defa söylemek yeterli gelir. Bazı tekrarlar tesis için, meseleyi zihinlerde, kalplerde iyice tespit içindir. Bir duvar örerken aynı işi sürekli tekrarlarız. Bir sıra örmekle yetinmez. Duvar tamam olunca kadar tuğlaları yan yana koyar, üst üste dizmeye devam ederiz. Birçok peygamber gibi Hz. Musa'nın da mucizelerine zamanın müşrikleri sihir demişler. Hz. Musa'nın asasının sihirbazların bütün sihirlerini yutmasına, Firavun ve etbaının sihir demeleri, Hz. Peygamber'e Aleyhisselatü Vesselam'a yapılan bu sihir isnadının Hz. Musa'ya da yapıldığını göstermektedir. Hz. Musa'nın Hızır'la aleyhisselam yaptığı ziyarette de, seyahatte de çok hakikatler vardır. Kader anlamında bizlere ders verir. Allah size yardım ederse size galip gelecek kimse yoktur. Hz. Musa'nın Allah'ı görme talebine karşı sen beni göremezsin buyurulması Allah'ın bu alemde görülemeyeceğini ders verir. Miraç yoluyla beka alemine girmiştir Peygamberimiz. Orada görmüştür. Başka bir noktada Firavun'a yumuşak sözlerle tebliğ yapılmasının emredilmesidir. Cenab-ı Hak ilahlık taslayan bir düşmana bile iki peygamberini birlikte gönderiyor. Ona iman ve tevhidin tebliğini istiyor. Tebliğin de yumuşak bir şekilde yapılmasını emrediyor. Hızır kıssasında ise Hz. Musa gibi büyük bir peygamber Hızır'dan ders alma ihtiyaç duyuyor. İlahi sırlarla müminlerin fazla meşgul olmamaları, özellikle bela ve musibetler karşısında kadere itiraz yoluna gitmeyip Allah'ın hikmetine, rahmetine itimat etmeleri dersi veriliyor.